Rusya-Ukrayna Savaşı'nda 7 Haziran günü yaşanan gelişmeleri sizin için derledik. Kremlin sözcüsü Peskov, Ukrayna'daki tahılın Karadeniz limanlarından ihraç edilebilmesi için öncelikle kıyılardaki mayınların temizlenmesi gerektiğini söyledi. Rusya Savunma Bakanı Şoygu yaptığı açıklamada Rus ordusunun ele geçirdiği Ukrayna limanlarından Berdyansk ve Mariupol'un mayınlardan arındırıldığını ve tahıl sevkiyatlarına yeniden başlamaya hazır olduğunu kaydetti. Ukrayna Tarım Politikaları ve Gıda Bakan Yardımcısı Vysotski, limanlardaki abluka kaldırılsa bile kıyılardaki suyun temizlenmesinin en az 6 ay süreceğini kaydetti. AB Konseyi Başkanı Michel, Rusya'yı gıda kaynaklarını gelişmekte olan ülkelere karşı gizli bir füze olarak kullanmakla suçladı ve yaklaşan küresel gıda krizinden Kremlin'i sorumlu tuttu. AB Yüksek Temsilcisi Borrell, Rus ordusunun Mikolayiv'de Ukrayna'nın en büyük ikinci tahıl ambarı olduğu belirtilen bir depoyu füze saldırısında imha etmesini kınadı ve saldırının küresel gıda krizini derinleştireceğini belirtti. ABD Dışişleri Bakanı Blinken, Rusya'nın Ukrayna'nın tarım mahsullerini satmak üzere çaldığına dair güvenilir haberler olduğunu iddia etti. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov bu akşam Ankara'ya geldi. Lavrov'un çarşamba günü Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ile yapacağı görüşmede diğer konuların yanında Ukrayna Savaşı ve tahıl krizi konularının da ele alınması bekleniyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, dün gerçekleştirilen güven oylaması sonucunda görevine devam etmesine karar verilen İngiltere Başbakanı Johnson için çok sevindiğini ve Johnson'ın Ukrayna'nın gerçek bir dostu olduğunu söyledi. Kremlin'den yapılan açıklamada Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Sırbistan ziyaretinin Bulgaristan, Makedonya ve Karadağ'ın uçuş izni vermemesi sonucu engellenmesi düşmanca bir eylem olarak nitelendirildi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in imzaladığı yeni kararnameye göre Ukrayna ve Suriye'de ölen Rus ulusal muhafız askerlerinin ailelerine bir defaya mahsus 5 milyon ruble, yaklaşık 80 bin dolar ödeme yapılacak. Ukrayna ordusunun paylaştığı son operasyon raporunda Rus birliklerinin ağır çatışmaların yaşandığı Severodonetsk şehrine yönelik saldırılarına devam ettiği ve kentte sokak çatışmaları yaşandığı kaydedildi.
Raporda Donbas bölgesindeki bazı kasabalarda Rus güçlerinin başarıyla geri püskürtüldüğü, öte yandan Ukrayna helikopterlerinin Herson bölgesindeki düşman hedeflerini vurduğu, savaş uçaklarının ise Rusya'nın Mikolayiv'deki mühimmat depolarını imha ettiği belirtildi. Ukrayna lideri Zelenski açıklamasında Rus güçlerinin doğudaki Severodonetsk kentinde yaşanan savaşta sayısal üstünlüğe sahip olduğunu, ancak Ukrayna ordusunun düşmanı püskürtme ve savaşı kazanma şansı olduğunu vurguladı. Zelenski ayrıca Rus ordusunun ülkenin güneydoğusundaki Zaporijya'yı tümüyle ele geçirmeye hedeflediğini söyledi. İngiltere Savunma Bakanlığı'nın sahadaki duruma ilişkin son istihbarat notunda Rusya'nın Severodonetsk ile ilgili planının muhtemelen kentin diğer bölgelerle bağlantısını hem kuzeyden hem güneyden kesmek olduğu belirtildi. Ukrayna donanması, ülkenin Karadeniz limanlarını abluk altında tutan Rus savaş gemisi filosunu kıyıdan yaklaşık 100 kilometre kadar geri ittiğini iddia etti. Rusya'nın yaklaşık 3 ay süren direnişin ardından ele geçirdiği Mariupol kentinde bulunan Azovstal çelik fabrikasındaki Ukraynalı askerlere ait cesetleri Ukrayna'ya teslim etmeye başladığı bildiriliyor. Mariupol'de gömülememiş cesetler ve kirli içme suyu nedeniyle kolera salgını yaşanmasından endişe edildiği, kentteki Rus yöneticilerin bu kapsamda önlemler almaya çalıştıkları aktarılıyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı, ABD Hazine Bakanı Yellen dahil ABD'li 61 yetkiliye daha ülkeye giriş yasağı getirildiğini duyurdu. ABD makamları Rus milyarder Roman Abramovich'in ABD menşeli iki uçağı Rusya'ya lisanssız ihraç ettiğini açıkladı ve bu nedenle Abramovich'i yaptırımları ihlal etmekle suçladı. Rus oligark Süleyman Kerimov'a ait olduğu iddia edilen ve Fiji tarafından el konulan Amedea isimli 300 milyon dolar değerindeki süper yatın yıllık bakım masraflarının 25 milyon dolar bulması nedeniyle ABD'ye teslim edilmesine karar verildiği belirtiliyor. Ukrayna Başbakanı Şmihal, İngilizceyi ülkedeki resmi ticari iletişim dili olarak belirleyecek bir yasa üzerinde çalıştıklarını duyurdu.